Dünyayı derinden etkileyen bir pandemi süreciyle karşı karşıyayız. Yaklaşık 4-5 aydır bu pandemiyle mücadele ediyoruz. Bir defa şu hakkı teslim etmemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemiz, bütün kurum ve kuruluşlarımızla, bakanlarımızla, ildeki hem valiliğimiz hem belediyelerimiz bu konuda çok ciddi bir sınav verdik. Çok başarılı bir sınav verdik. Hem yönetim becerimiz hem sağlık altyapımız bu konuda ne kadar önemli olduğunu, ne kadar gelişmiş olduğumuzu gördük. Bugün de bakanlıklarımızın, hükümetimizin almış olduğu tedbirler çerçevesinde başta valiliğimiz, belediyelerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız alınan tedbirleri mahallinde nezaret etme imkanı bulduk, nezaret ediyoruz. Bu kapsamda esnaflarımızı, vatandaşlarımızı çeşitli yerleri geziyoruz. Ben şundan son derece mutluluk duydum. Hem esnafımız, hem hemşerilerimiz, hem vatandaşlarımız bu konuda son derece bilinçli ve duyarlı. Hem mesafeye uyma, hem maske takma konusunda son derece duyarlı olduğunu gördüm. Bu da bizi mutlu etti. Biz bundan sonra da aynı şekilde bu bilinci, bu süreci devam ettirmemiz lazım. Tedbiri elden bırakmamamız lazım. Diyoruz ki sağlığımız, sevdiğimiz, geleceğimiz için alınmış olan tedbirlere uyalım, hijyen kurallarına uyalım diyoruz. Tabii toplu taşıma çok önemli ki bu konuda bir şehirdeki hareketliliğin veya pandemiyle ilgili alınması gereken en önemli mekanlardan biri de toplu taşıma aracımız. Hem taksi esnafımızı ziyaret ettik biliyorsunuz. Orada sürekli odamızda katkısıyla bize dezenfektasyon yapılıyor. Aynı şekilde toplu taşıma araçlarımızda da her gün dezenfekte yapıldığı gibi içerideki alınan tedbirlere de harfiyen uyulduğunu gördük. Bu da bizi mutlu etti.